Değerli izleyiciler, Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı üniversite öğrencilerine müjdeli haberi verdi ve Sarı kış boyunca öğrencilerin doğalgaz ve su faturalarını karşılayacaklarını açıkladı.
Mehmet Sarı geliyor.
Harikasın Amasya. Muhteşemsin Amasya.
Amasya Belediyesi tarafından Yavuz Selim Meydanı'nda düzenlenen Zara konserine Belediye Başkanı Mehmet Sarı'nın üniversite öğrencilerine verdiği sevindirici haber damga vurdu. Sarı, kış boyunca öğrencilerin doğal gaz ve su faturalarını karşılayacaklarını açıkladı.
Su paranızı biz veriyoruz. Doğalgaz paranızı da biz veriyoruz. Faturanızı getirin, ibraz ediyorsunuz, ödüyoruz.
Geçen yıl başlatılan uygulama bu senede devam edecek. Öğrenci belgesi, ikametgah belgesi ve kira kontratını belediyeye getiren tüm öğrencilerin su faturası ve doğalgaz bedelleri belediye tarafından karşılanacak.
Su bedava, doğalgaz bedava, çay bedava, çorba bedava, istirahat bedava. Öğrencilerden istediğimiz başarı.
Sanatçı Zara ise seslendirdiği şarkılarla Amasyalılara unutamayacakları bir gece yaşattı.